Merhaba dostlarım, ben Mirza. Bugün sizlerle her silaha ayrı ayrı hassasiyet yapacağız. Sniper'lardan tutun M762 6x'e kadar nokta atışı sprey atacağız. Hatta bunu tek elle test edeceğiz. Şimdi hassasiyetlerin mantığını kısa bir şekilde anlatacağım ve videonun sonunda bütün silahların kodunu sizinle paylaşacağım. Hiç uğraşmadan hassasiyetler sizin cihazınıza gelecek. Videonun sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Belki değiştirmek istediğiniz şeyler olur. Mantığını anlamak önemli. Önemli olduğu kadar da basit, bundan emin olun. İlk olarak sniper'ları ayarlayalım. Uzaktaki düşmanı kolay bir şekilde indirmenin tek yolu sniper'ı kontrollü kullanmaktır. Sniper'larda hassasiyetler biraz düşük olmak zorunda. Kamera hassasiyetine geldiğimizde 3. şahıs dürbünsüzü 300'e alırsak sağ baş parmağımızla ekrana dokunduğumuzda çok hareket edecektir. Eğer bunu 100'e alırsak çok rahat hareket edebiliyoruz. Bu hem sniper'larda hem de otomatik silahlarda hep 100'de kalsın. Çünkü kontrolü buradan sağlıyoruz. Kamera hassasiyeti 4x'i 300 aldığımızda ve dürbün açtığımızda en ufak dokunuşta böyle hareket ediyor. Düşmana odaklanmamız imkansız neredeyse. Bunu 18'e aldığımda hedefe daha kolay odaklanabilirim. Yani kamera hassasiyetinin mantığı ekrana sağ baş parmağınızla hareket ettirme hızınızdır. Bunu 6x'e de deneyelim ve aynısını yapalım. Bakın gördüğünüz gibi kontrol edemiyorum. Bütün dürbünlerde aynıdır bu. Kamera hassasiyetini sniper'larda bayağı bir düşürmemiz lazım. Şimdi burayı en ince ayrıntısına kadar ayarlayacağım. Sadece şu an dediğim gibi mantığını anlatıyorum ve neredeyse en az 10 saat bu video için uğraşıyorum. Sizlerden de ricam bu videoya bir like'ınızı bırakın ve abone değilseniz abone olur musunuz? Bu arada kodu denediğinizde yorum yapmayı unutmayın. Bütün sniper'lara burada yaptığım hassasiyet ayarlarını uygulayacağım. Şimdi ateş etme animasyonu hassasiyetine gelelim. Buranın sniper oynamakla hiçbir bağlantısı yoktur. Burası otomatik silahlar içindir. 4x'i 300 aldığımızda gördüğünüz gibi ateş ederken kontrol edemiyorum. Yani buranın mantığı silah sıkarken hedefe mermiler düz gitsin diyedir. Sağ baş parmağımızla aşağı doğru çekiyoruz. Yani spreyler buradan ip gibi gidiyor. Burayı otomatik silahları ayarlarken kullanacağız. Şimdi burayla işimiz yok. Sniper kullanmada ve oyunculuğumuza oyunculuk katacak yerlerden birisine geldik. Jiroskop hassasiyeti. Bunun dürbünsüz hassasiyeti bende 400'deydi ama sniper'larda bazen zoom açmadan vurmak zorunda kalıyoruz ve ambarda sniper VS'lerinde bu çok işe yarıyor. 400'deyken çok fazla adam kaçırabiliriz ama bunu 290 aldığımızda pek de kaçırmayacağız. Buranın mantığı da telefonu ekrana dokunmadan hareket ettirme hızımızdır. 4x'i 400 aldığımızda uzaktaki düşmana jiroskopla odaklanamam. Çünkü çok hareket eder ve şapkasını alamam. Bunu da 190 civarına alalım. Şimdi her şey daha kolay olacak. Diğer dürbünlerin de mantığı böyle. Şu an hepsini ayarlayacağım. Artık otomatik silahlara geçme zamanı.
Otomatik silahlarda M4'e geçtiğimizde sniper'ları ayarlamada dediğim gibi 3. şahıs dürbünsüz ayarlarını otomatikte de yüzde bırakın. Daha fazla arttırırsanız hareket etme kabiliyetiniz daha çok zorlaşacaktır. M4'te kamera hassasiyetinde lazeri 300'e alalım ve karşımızdaki hedeflere odaklanmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi hedeflerden başka her yere baktım. Bunu 80'e alırsak bütün hedeflere kolay bir şekilde odaklanabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bunun aynısını şimdi 3x'te deneyelim. Hassasiyeti arttırdığımızda odaklanamıyoruz. Hassasiyeti minimum seviyede en iyi nerede kontrol edebiliyorsak oraya almalıyız. Mesela ben 3x ile kamera hassasiyeti 22'de 5.56 silahlarda adama odaklanmam daha kolay oluyor. M4'te ateş etme animasyonu hassasiyetine geldiğimizde lazer 300'ü aldığımda ve sağ baş parmağımla aşağı doğru çektiğimizde adamdan çok her yere sıktım. Çünkü hassasiyetim M4'te çok yüksek. Şimdi onu 90 civarına aldım ve hedefe daha kolay sıkabiliyorum. 5.56 silahların 7.62 silahlara göre hassasiyeti daha değişiktir. Yani M7 AKM gibi silahların uzağa sprey atması daha zordur. Şu an M4'ü gösteriyorum ve bu mantığı tüm 5.56 silahlara uygulayacağım. Sprey atmada en önemli etkenlerden birisi jiroskoptur ve 3. şahıs dürbünsüzü klasik maçta 400'de kullanıyorum. Ama ambara gelince 300'e düşürüyorum çünkü klasik maçta birden fazla adam çıkabiliyor karşıma. Daha rahat hareket etmek için bu şart oluyor. Ambarda sadece tek kişiyle kapışınca bu 300 civarında daha etkilidir. Lazeri de 400'e aldım çünkü yakın mesafede kullanıyoruz genellikle ve sadece jiroskopla hareket ettirmek için bu yeterlidir. Çünkü yakın mesafe dürbünüdür. Bakın jiroskop sayesinde hedeften dışarı çıkarmıyorum. İşte bu yüzden lazer dürbünü jiroskopta 400. 3x'e gelelim. Jiroskopu direkt 200'e alalım. Çünkü dürbün yükseldikçe hassasiyet düşer. 200'de de gayet güzel kontrol sağlanabiliyor. Gördüğünüz gibi. 6x'e kadar böyle ayarlayacağım. Buradaki amacım sürekli deneyerek test ediyorum. En doğru hassasiyeti bulmaya çalışıyorum. Ayarladıktan sonra 7.62 silahlara geçeceğiz ve nokta atışı atacağız. 5.56 silahların hassasiyeti 7.62'lere göre farklı demiştik. Neresi farklı biliyor musunuz kardeşlerim? 5.56 silahlarda hassasiyet biraz daha yüksek olur. 7.62'lerde onu biraz daha düşürmemiz gerekir. Çünkü çok tepen silahlardır. M4'e yaptığımız hassasiyeti direkt buraya geçelim ve sekmeyene kadar ufak ufak düşürelim ve bunu bütün otomatik 7.62'lere uygulayalım. Biraz burada denedikten sonra pervaneye gidip test edelim.
Gördüğünüz gibi M762 6x bile sekmiyor. Bütün mermiler pervanenin ortasına gitti. Şimdi yaptığımız hassasiyeti tek elle deneyelim. 3x'e bakalım. 3x gayet başarılı gidiyor. Mermiler tam da yerini buldu. 4x'e geçtiğimizde bunun da hakkını fazlasıyla verdi gördüğünüz gibi. Tek elle bile sekmedi. Şimdi de 6x'i deneyelim. Ben şu an şunu tek elle atıp pervaneden bir mermi bile dışarı çıkarmıyorsam siz iki elinizle neler yapabilirsiniz düşünemiyorum bile. İnanıyorum ki bu hassasiyetin hakkını vereceksiniz. Şimdi düz bir alana gidelim ve tekrar deneyelim. Dostlarım, şimdi her silah özel hassasiyet kodumu vereceğim. Bu silahları her biriyle tek tek uğraştım ve test ettim. Tek kodla bütün silahların kodları telefonunuza gelecek. Kodların süresi geçebiliyor. O yüzden Instagram hesabımda hikaye olarak paylaşıyorum. Eğer hala kodların süresi geçerse Instagram'dan şu mesajı atın. Instagram hesabını takip ettim. Kodu atar mısınız yazmanız yeterli. Böyle yazıp takip edenlere özelden kodu toplu bir şekilde atacağım. Bilginiz olsun canlarım. Amacım sizlere yardımcı olmak, bu oyundan biraz zevk almanızı sağlamak ve kendinizi geliştirmek. Gördüğünüz gibi bütün silahlar burada. Bu da hassasiyet kodum. Hassasiyetlerde ufak değişiklikler yapabilirsiniz. Eğer yapacak olursanız zaten her şeyin mantığını en ince ayrıntısına kadar videoda anlattım. Sizleri seviyorum dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.